İyi günler. Dünyada şu an şahit olduğumuz çalkantıların aslında iki temel nedeni var. Bunlardan ilki neoliberalizmin 2007-2008 finansal krizi sonrasında çöküşü oldu. Bu ideoloji 1980'lerden sonra Batı'nın siyasi ve ekonomik politikalarına yön veriyordu. Onun yıkılışıyla birlikte Batı'da bu konuda büyük bir boşluk yaşanıyor. Aynı zamanda elitler ile halk arasında bir çatışmaya, bir ayrışmaya şahit oluyoruz. İkinci neden ise Çin'in askeri ve ekonomik açıdan Batı'yı tehdit eden bir güç olarak yükselişidir. Batılı devletlerin bu iki kritik gelişmeyi dikkate alarak hem Batı'daki devletlerin iç siyasi ve ekonomik rejimlerinde hem de küresel ekonomide bazı değişikliklere acilen gitmeleri gerekiyor. Fakat bu tahmin edebileceğiniz gibi kurulu düzenleri, kurulu çıkarları tehdit ediyor ve bu konuda taviz vermek istemeyen güçlü kesimler direniyorlar. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi komünizm yıkıldığı vakit ortada tek alternatif olarak, tek ideolojik alternatif olarak kapitalizm kaldı ve kapitalizm de o sırada neoliberal ideoloji tarafından idare ediliyordu. Şimdi neoliberal ideoloji çökünce yerine ne gelecek sorusu ortaya çıktı. Bunun aslında tek alternatifi sosyal devlet olarak gözüküyor. Yani komünizm olmadı, onun bir uç noktası olan neoliberal ekonomi olmadı. Yani insanlık bunun sanki ortasında buluşacak gibi gözüküyor. Ve bu konuda Avrupa'daki uygulamalarda genel olarak örnek olarak veriliyor. Fakat sosyal devlete, öyle bir sosyal devlet anlayışına dönüldüğü vakit o zaman bu batılı elitlerin ekonomik çıkarları büyük tehdit altına düşüyor. Şöyle ki dediğim gibi bir yandan da Çin'in yükselişi söz konusu ve artık Çin'le karşılıklı bağımlılığın azaltılması ve Çin'in durdurulması üzerinde duruluyor. Bunun için Çin'le rekabet edebilmek için ekonomilerin dinamik hale getirilmesi lazım. Şimdi siz sosyal devlet anlayışıyla dinamik bir ekonomiyi aynı anda yapabilmeniz çok zor. Yani bu belki mümkün ama elitlerin büyük tavizler vermesi gerekir. Buna da yanaşmıyorlar. Batı'da orta sınıfların, halkın kızgınlığının popülistlerin yükselişinde görüyoruz. İşte Trump'ın seçilmesi olsun, Avrupa'da popülist, aşırılıkçı partilerin iktidara gelmesinde olsun, orada görüyoruz. Halkın bu kızgınlığının da tamamen haksız olduğunu da söyleyemeyiz. Şöyle ki, batılı orta sınıflar bu globalleşmenin yarattığı büyümeden kendilerinin nasiplenmediğini düşünüyorlar ve bu konuda da haklılar. Branka Milanovic adlı Sırp asıllı bir Amerikalı iktisatçı, 120 ülkenin 1980 ile 2008 arasındaki ekonomik verilerini inceleyerek şu gerçeği ortaya çıkardı. Bu 30 yıllık dönemde global büyümeden en fazla istifade eden kesim %1'lik zengin kesim. Bunların çoğu batılı elitlerden oluşuyor. Ama tamamen batılı elitlerden değiller. Yani bunların içerisinde Çinli milyarderler, Hintli milyarderler, Rus oligarklar, Körfez Arap elitleri de var.
Bir de %50'lik en fakir kesim. Yani Çin'in, Hindistan'ın orta sınıfları. Fakat bu 30 yıl boyunca daha da fakirleşen bir kesim var ve bunların çoğu da batılı orta sınıflar. Bu kesimler global büyümeden faydalanamadı. Çünkü bunların fabrikaları, atölyeleri, iş yerleri sökülüp Çin, Hindistan gibi ülkelere taşındı. Thomas Piketty adlı Fransız ekonomist, Kapital adlı çok ses getiren kitabında bu global eşitsizliğin ne boyutlara ulaştığını anlatıyor. Orada bize şunu söylüyor. %1'lik bu zengin kesim global büyümenin %27'sini alıyor. %50'lik, hani biraz önce dedik ki onlar da istifade etti. Onlar ise sadece %12'sini alıyor. Yani dünya nüfusunun yarısının büyümeden aldığı payın iki katından daha fazla bu %1'lik elit alıyor. Batılı orta sınıflar, özellikle de 20 yaşın üzerindeki genç nesil, demokrasinin kendileri için gerçekten faydalı olup olmadığını sorgulamaya başladılar. Çünkü bu kesimler arasında işsizlik yüksek, refahtan yeteri kadar faydalanamadıklarına dair bilinç giderek yükseliyor. Dediğim gibi bu 2007-2008'den sonra daha da arttı. Yani koca şirketler, CEO'ları yüz milyonlarca dolar maaş alan şirketler hükümet parasıyla kurtulurken şimdi devletin kendilerinin iş sahibi olması konusunda bir sorumluluk taşımadığını, böyle bir ideolojiyi onlara kabul ettirmek mümkün değil. Bir de barınma sıkıntısı var. Kira fiyatları çok yüksek, ev almak kolay değil. Orada da bir sıkıntılı bir durum görüyoruz. Mesela işte Almanya'da 3-4 tane şirket muazzam emlaklara sahipler. Onlar yüzünden emlak fiyatları, kira fiyatları artıyor. Bu konularda devletin daha aktif bir rol alması gerektiğine inananlar çoğalıyor. Ama devlet de o güçlü elitlerin lobi faaliyetleri çerçevesinde hükümetler bakıyorsunuz bu konularda yeteri kadar etkin hareket etmiyorlar. Bu da kızgınlığı arttırıyor. Kızgınlık arttıkça popülist partiler daha fazla iktidara geliyor. 27 Avrupa Birliği ülkesinden 7'sinde şu an aşırılıkçı popülist partiler iktidara gelmiş durumda. Avrupa Birliği'nin ana ülkeleri olan ve Avrupa Birliği'nin gidişatına yön veren ve onların iyi ekonomilerinin iyi olması durumunda Avrupa'nın da ekonomisinin iyi olduğu Almanya ve Fransa'da merkez partilerin giderek zayıfladığına şahit oluyoruz. Geçen yıl Fransa'da 4 başbakan değişti. Bu yeni gelen başbakanın da kısa sürede koltuğunu kaybetme ihtimali yüksek. Çünkü parlamentoda merkez partilerinin bir araya getiren bir koalisyon ortaya çıkmıyor. Bu bölünme ve kutuplaşma ülkenin yönetilebilirliğini zorlaştırıyor. Benzer bir durum yavaş yavaş Almanya'da da ortaya çıktı. AfD'nin yükselişi burada da merkez partilerin zayıflamasına yol açıyor. Diğer taraftan soldan gelen sağ söylemler de kullanan Wagenknecht Partisi, o da yükselişte.
Önümüzdeki seçimde hükümet kurma çalışmalarının sancılı geçeceği anlaşılıyor. Genel beklenti Hristiyan Demokratların birinci parti olarak çıkacağı ve liderlerin Merz'in şansölye olacağı şeklinde. Belki Almanya bu seçimi böyle atlatabilir. Seçim sonunda yine Hristiyan Demokratlarla Sosyal Demokratların bir koalisyon hükümeti ortaya çıkabilir ama bu aşırı sağın yükselişinin, aşırılıkçı partilerin yükselişi önlenemezse bir noktada onların da artık iktidara gelmesi kaçınılmaz hale gelecektir. Halkın kızgınlıklarını popülist partilere yönelerek göstermesi bu popülist partilerin söylemlerinin doğru, haklı olduğu anlamına da gelmiyor. Mesela bir göçmen karşıtlığı var. Oysa kıtada şu an doğum oranları çok düşmüş durumda ve Avrupa kıtası göçmen almazsa ekonomilerini önümüzdeki dönemde nasıl yürütecekleri, sosyal devleti, bu kadar yaşlı bir nüfusun emekli maaşlarının nasıl ödeneceği, bunlar büyük bir tehlikeye düşecektir. Mesela Almanya'da 2023'te Birleşmiş Milletler'in ultra düşük dediği doğurganlık oranına kadar düştü Almanya'da kadın doğurganlığı. 1.4'e düştü. Sadece Almanya'da değil, yani İspanya, İtalya gibi ülkelerde de doğurganlık oranları düşmüş durumda. Ama bu yeni gelen göçmenlerin kültürel farklılıkları, bunların topluma adapte edilmesi, diğer yandan da zaten batıdaki orta sınıfların yaşamış oldukları biraz önce bahsettiğim hayal kırıklıkları, bunların hepsi iç içe geliyor. Ve bunları çözmek için güçlü bir irade ortaya koyabilecek, bir reform hareketi başlatabilecek siyasi partiler de pek ortada gözükmüyor. Şu an Amerika için özellikle birinci gündem Çin'in yükselişi ve bunun durdurulması. Trump da Çin'e yönelik vergileri, gümrük vergilerini arttıracağını söyleyerek zaten bu mesajı veriyor. Peki Avrupa'nın burada tavrı nasıl olacak? Normalde Putin'in Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş olmasaydı Avrupa'nın bu konudaki yaklaşımı, yani Amerika ile Çin arasındaki savaşa biz müdahale olmayalım, biz biraz tarafsız kalalım şeklindeydi ve bu yönde politikalar üretiyorlardı. Fakat Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı Avrupa'nın güvenlik için Amerikan şemsiyesine ihtiyaç duyduğu, Amerikan korumasına ihtiyaç duyduğu gerçeğini ortaya çıkardı ve böylece Avrupa daha fazla Amerika'ya yaklaştı. Şimdi Trump da zaten öyle bir söylem kullanıyor. Bir yandan diyor ki eğer Avrupa bu güvenlik faturasının daha fazlasını üstlenmezse o zaman ben de Putin karşısında onları korumam diyor. İlk bakışta baktığınızda sanki bu akıllıca bir siyaset gibi gözükebilir ama tarihten biliyoruz ki Avrupa ile Rusya arasında bir anlaşma her zaman mümkün olabilir. Özellikle Almanya ile Rusya arasında çatışmak yerine aralarında bir anlaşmaya varmaları ve bu sayede iki tarafın da karlı çıkacağı bir çözüme ulaşmaları mümkün olabilir. Ama bu Amerika rağmına olacaktır. Yani Avrupa Rusya ile böyle bir anlaşmaya girerse Çin'den de bir tehdit hissetmiyor, güvenlik tehdidi hissetmiyor. O yüzden ABD ile Çin arasındaki kavgada yine tarafsız bir konuma doğru kendini itebilir. Tüm bu bahsettiğim gelişmeler uluslararası sistemde büyük çalkantılara yol açacaktır. Bir de tabii şu soruyu da her zaman sormamız lazım. Acaba Demokrasiler, yani demokratik rejim, cumhuriyet rejimleri bu çalkantıları hiç değişmeden atlatabilecekler midir? Şimdi demokrasi dediğimiz, yani cumhuriyet rejimi dediğimiz hadise sadece 200 küsur yıllık bir geçmişi olan bir hadise. Daha önce dünya tarihinde cumhuriyet deneyimi yaşanmıştı. Yani bazen şöyle bir anlayış oluyor. İnsanlık işte devamlı ilerliyor. Bu ilerlemenin de en ileri aşaması cumhuriyet rejimidir. Böyle bir siyasi rejimdir. Monarşi, otokrasi artık geride kalmıştır. Ve bu böyle devam edecektir. Daha iyi yönetim modelleri bulunacaktır şeklinde. Oysa tarihe baktığımızda Cumhuriyet rejimi Roma tarafından uygulandı ve bir noktada da Roma o rejimi bir tarafa bırakarak tekrar monarşi düzenine, imparatorluk rejimine geçti. Şimdi o geçiş dönemine baktığımızda aslında bugün Batı'nın karşı karşıya olduğu sorunlarla pek çok benzerlikler görüyoruz. Roma tarihçisi şöyle diyor. Yönetici sınıfın çürümesi halinde Cumhuriyet'in akıbeti tehlikede demektir. Zenginliğin cidden kötüye kullanıldığı yollardan biri şehirli halka seçimlerde artan oranda verilen rüşvettir. Çok benzer. Yani halka rüşvetler verilerek seçim kazanılıyor. Temel sorunlar çözülmüyor. Bununla bağlantılı olarak halkı istediği şekilde eğlendirmek için düzenlenen umumi şenliklerin, oyunların ve gladyatör gösterilerinin çap ve içeriklerindeki genişlemedir. Buna benzer bunun örnekleri de günümüzde de görebilirsiniz. Diğer sosyal değişimler ise boşanma özgürlüğünün yükselişi, aile hayatının düşüşü, bekarlığın çoğalması, her şeyden önce köleliğin artışıdır. Yani global eşitsizlik geçmişte neredeyse kölelerin yaşadığı tarzda hayat yaşayan dünyada 10 milyonlarca, 100 milyonlarca insanı ortaya çıkarıyor. İtalya'ya akan muazzam zenginlik, yani ülke artık tüm Akdeniz'i yönetmektedir. Anadolu, Mısır, Meşrik, her taraf artık Roma'nın emri altındadır. Buradan bir zenginlik akar ama bu zenginlik senatoya da hakim belirli ailelerin cebine doğru her zaman akar. Normalde bir Roma vatandaşının sahip olacağı ana arazi miktarı sınırlanmıştır. Bu sınır da ortadan kaldırılır. Böyle geniş plantasyonlar kurulur. Bu geniş plantasyonlarda yine savaşlarda elde edilmiş köleler çalıştırılır. Bu yüzden de bu sefer Roma'nın kendi vatandaşı olan köylüler işsiz kalırlar. Yine aynı Roma tarihçisi şöyle diyor. Eğer devlet adamları yoğunlaşan siyasi, iktisadi ve sosyal problemlere çözüm üretmekte başarılı olamazsa ve toplum kesimleri bencilce kendi çıkarlarını artık herkesin esenliğinin üzerinde tutarsa, O takdirde gerilim ve tansiyonlar siyasi cemiyetin istikrarını aşırı zorlar ve Roma Cumhuriyeti'nin günleri böylece artık sayılı hale geldi diyor. Roma Cumhuriyeti öyle bir noktaya gelir ki artık ekonomik eşitsizlikler sürdürülebilir olmaktan çıkar. Fakir halk yığınları ise seslerini duyurabilmek, çıkarlarını ilerletebilmek için Roma eliti arasındaki, senatörler arasındaki kavgalarda taraf tutarlar. Bazı senatörler halkın desteğini yanına çekebilmek için işte borçların indirilmesi, tahıl sübvansiyonlarının artırılması, toprak dağıtılması gibi halkın taleplerine öncülük ederler. Buna karşı çıkanlar da bu tür taleplere öncülük eden senatörlere popüleres derler. Yani popülist derler. Bu bir yermeli bir laftır. Şimdi mesela işte Trump'a baktığınız vakit işte Trump'ın nesi bu fakir, mutsuz halk yığınları temsil ediyor diye düşünüyorsunuz ama Roma Cumhuriyeti'nde de öyleydi. Mesela Sezar bir asilzadeydi ve bir popüleresti. Yani asilzadeydi ama bu halk yığınlarının desteğini yanına çekebilmek için onların taleplerini seslendiriyordu. Yani benzer bir durum yine söz konusu. Bu benzerlikleri, örnekleri çoğaltmak mümkün. Dünya tarihinde Amerika'daki Cumhuriyet deneyimi bugün tüm dünyada bu demokrasi rejimlerinin yayılmasında kritik bir öneme sahiptir. Eğer Amerika'daki bu cumhuriyet tecrübesi başarılı olmasaydı bugün muhtemelen dünyanın pek çok ülkesinde hala monarşiler geçerli olacaktı. O nedenle Amerika'da tekrar böyle popülizmin yükselişi, hatta Amerika'da iktidara gelen başkanın yardımcısının, onun en yakın müttefiki olan işte Elon Musk gibi zenginlerin Almanya'daki aşırılıkçı AfD'yi destekliyor olması, yani liberal demokrasilerin çok uç bir noktaya doğru savrulması ve buna da Amerika'nın neredeyse öncülük ediyor durumda olmasının dünyada siyasi rejimler üzerinde kaçınılmaz sonuçları olacak. Tarihten iyi bildiğimiz bir husus var. İnsanoğlu tarihten hiçbir zaman ders almaz. O yüzden farklı aktörler tarafından tarih devamlı tekerrür eder. Maalesef böyle bir tehlike günümüzde de mevcut. Batılı elitler vermeleri gereken tavizleri, yapmaları gereken değişiklikleri yapabilme kıvraklığını pek gösteremeyecek gibi duruyorlar. Bu nedenle Batı'da elitler ile halk arasındaki bu ayrım, bu kavga şiddetlenebilir ve bunun da tüm dünyaya etkileri olacaktır. Türkiye'de dahil. Onu da bir başka videomuzda ele alırız. Şimdilik hoşça kalın.